Phoenix alevli malevli.
Kes sesini ya.
Kes lan.
Konuşma lan.
Lan ne diyorsun lan?
Oğlum senin ağzını öldürürüm. Kes sesini gerizekalı çocuk kes lan.
Oğlum ne diyorsun lan?
C C C C.
Çok geç.
Yarram kafası kaç yaşındasın lan diyorsun? Yaşını sikeyim senin sesini sikeyim ya daha dölün gelmemiş amına kodum çocuk kapalı çeneni.
Oğlum sen kaç yaşındasın?
Sus.
Adam gibi söyle.
17 orospu evladı.
17 ne oğlum? 30 yaşındasın gibi geliyor.
Abin yaşındayım amına kodumun evladı sikerim götüne.
Abin ne oğlum? Benim abim yok ki.
Gecko kes sesini ya. Ne konuştun birader, kessene sesini maymun.
Hayırdır la? Maymun Ali.
Kes lan!
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Bir de hav de tam olur. Hav de hav de.
Spike C'de düştü.
Girmiş. Kanka iyi misin?
Mal.
İşte şimdi başladık.
<laughs> Arkadaşlar çok korktum da kusura bak.
Ama sakın gevşemeyin ha.
Başı döndü amına koyayım. Yuvarlak yapıyor. <laughs> Ulti açtı orospu çocuğu. <laughs>
Çok korktum kusura bakmayın. <laughs>
Ne yaptın? Korktun mu?
Abi çıkmış.
Çok korktum, çok pardon.
Ne yaptın amına koyayım?
La korkuyorum
Arkadan mı dürttüler seni?
Kanka bir şeyler oldu <laughs> boşver.
<laughs>
Orospu
Ne yapıyorsunuz am?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ses kasın. Oy. Susun da bir ses kasın.
Helal lan.
Kes sesini. Şakaydı şaka yaptım kusura bakma.
Reklam.
Ne reklam yaptım?
Çekilin yolumdan.
Instagram.
Ha 9 kişi neyin reklamına bakacak amına?
Hadi biraz hareket.
9 9.
Ananı sikim öldüm.
Spike A'da
Orospu çocuğu. Ne yaptım ben amına koyayım?
Abim bak alamadığın üzerine vursana adamları.
Bunu aldım. Zorba hazır.
Gerizekalı maymunlar size. Ölüp duruyorum ya.
Dolduruyorum.
Alıyor.
Anasını sikeyim, benim FPS yarrak gibi kanka, 30 FPS oynuyorum resmen amına koyayım.
Ne ağladın kanka ya.
Ben kaç yapıyorum?
Sikik bir kayıt açtım. Kayıt zaten 30 FPS gönderiyor. Zaten 150 FPS bir şey alıyorum.
Ben 360 FPS oynuyorum kanka.
Ya sikeceğim onu ya. Kanka ne bir şey olmaz amına koyayım. Videoyu izleyen kör olacak.
Kardeşim sen kanalı bana ver.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Bak benim bilgisayar, benim ekran kartı render bilgisayar.
Ananı veren ver ayarı yapayım.
Gözlerini kapat.
Dar gücünü ufaklık.
Reyna beni kaldırsana kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama kanka ya.
Gekko götüne girdi roket amına koyayım.
Nasıl oynanıyor?
Sen Rina'daki Dulix misin? YouTube kanalın vardı hatta.
Evet, evet.
<laughs>
Aa, şu Ares Sokolov mu neydi lan senin ismin?
Evet. Evet, haberin olsun.
Sikim sikim videolar çekiyorum.
Kanka öldüm amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Gekko. Gekko.
Spike yerleştirildi.
Gekko.
İşim çok, gücüm çok, uğraşamam seninle.
Gekko. Gekko yeşil kafanı sikeyim seni. Mal orospu çocuğu. Ne yaptın amına koyayım?
Sen ne yaptın?
Git videoma dislike at lan piç. <laughs>
Ne?
Al kanka.
Sana mı diyorum lan yarram kafası?
<laughs>
Hayırdır la?
Daha iyi. Hızlı hızlı.
Nize ananı sikim ne oluyor? Ananın
Ne olursa olsun.
Reyna.
Efendim?
Koala gibi.
La ben Spectre'e çekecektim. Öldüm ama.
İşte niye söylemiyorsunuz?
Kanka bilmiyorum amına koyayım. Bizim bu Gekko ne yapıyor? Oğlum düşmana güven, dosta korku veriyoruz bu çocuğu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şu dostluğa güven, düşmana korku mu?
Bir düşman kaldı.
Yok kanka, ananı güveniyorum ben sana, o daha oynar amına koyayım.
Spike C'de düştü.
Anana güven, dosta korku.
Ver anana bilgisayarı, bel atmaz orospu çocuğuyum.
Dedene ver sen de.
Dedem öldü piç, ne diyorsun?
Ölümüne. Üzüldüm.
Eyvallah eyvallah.
Üzüldüm ya.
<laughs> Ay küfür edeceğim şimdi. <laughs> Amına koyayım. Çocuk üzüldüm deyince bir şey diyesim gelmedi amına koyayım.
Nerede la bu?
<laughs> Ananı sikim nasıl vurdu? Çok iyi küfür ederdim orada var ya. F5 ver kanka amına koyayım. Ben de editleyip atayım şunu.
F6 verin zaten alacağız oğlum.
Neye alacağız yarrağıma bak. Bak sinirleniyorum kanka, arada küfür ediyorum,
Mal.
Valorant FPS arttırma
kusura bakma ya.
Biraz başlasanız Reyna ben.
yöntemleri.
Arada küfür ediyorum kanka, kusura bakma amına koyayım bak.
Ver abi F5 ver. Var lan F5 ver, oynanmıyor.
Ne beşi ya.
Son server bak.
Ya babayın amına koyayım ya.
Niye gelmedi?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Ama ben amına.
İzleyin arkadaşlar.
Aa boş, hepsi C veya B.
Ananı sikim, yardım edin.
Zorba hedefte.
Lan Gekko ne yaptın amına?
Ne yaptırıyorsun kardeş? Ne yaptırıyorsun?
Tamam bir taktik yapalım mı şimdi?
İleriyi tarıyorum.
Yapak.
B'de birden fazla düşman.
Bekleyin be, zoplayalım hep beraber amına koyayım, zaten kaybediyoruz.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sen nasıl her sen ölüyorsun ya?
Ya ben böyle oynamıyordum, sikeceğim Gekko, sana küfür edince Allah benim belamı verdi ya.
Yok. <laughs> Niye kardeş?
Ya benim belalar atmam lazımdı amına koyayım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ne? Hayırdır oğlum?
Ne atarlanıyorsun lan kardeş?
Bir düşman kaldı.
Ne yaptın soba amına koyayım? Ne lan? Dur dur dur, arkanı dön amına koyayım, ne bakıyorsun ya? Heh.
Ne yok kaç. Ne duvara geç.
Orospu.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan mal ne mal ne mal ne?
Benim az önce yanlışlıkla adamın kafasına birden vurdum.
Gözlere dikkat.
Yer çıktı mı videoda?
Bak sağda mal solunda.
3'te 3.
Lan mal sağa git, sağda sağda.
Aa kurmuşlar lan. Orospu çocuğuna bak.
Diyorum işte sağda diyorum. Bak gene sövdüm, bir şey bulaşır ha sana. Dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Vay orospu. Dallayarak gibi koştum kanka.
Değiştirmeden önce son.
Rol yapayım mı ben sana?
Ben sana yapayım mı? Sen...
Lan kesin lan!
Şurada.
Öyle olmaz, sova ananı sikeyim. Nasıl troll kanka? <laughs>
Ben yaparsam var ya sağlam yaparım ha. Acımam ben.
Dur bekle. Sova vereceğin fikri sikeyim kanka, öyle olmaz bak.
Buna bir yaptım, Reyna avlıyor.
Vallahi başım ağrıdı.
Şu anda avlayacak.
Açık lan!
<laughs> Hala bak.
<laughs>
Avlama.
İnşallah
Depoladım seni bu arada.
Dikkat dikkat.
Bunlar sakat amına kendi Sova orada adam.
Ananın amına.
Sova öldü amına koyayım.
Bana ne lan kaç yaş?
Ne diyorsun lan? Oğlum bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Araya gitti koçum.
Bak. Sinirleniyorum, sikeceğim şimdi, kendimi sikeceğim bak, yapma.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oy.
Dermişim.
Helal koçum sana. Aferin.
Taraf değiştiriliyor.
Ya sen kaç yaşındasın amına kodum çocuğu.
Ne?
Verin abi lütfen ya. Lütfen lütfen lütfen.
Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle.
Lütfen verir misiniz?
Öyle dediğin için vermiyorum kardeşim.
F5. Abicim.
Özür dile. <laughs> Bana ne?
Özürlü Gekko senin. Down sendromu 5 yaşındaki çocuk seni.
Oğlum ne diyorsun lan?
Gekko kaç yaşındasın lan sen?
5.
5 mi?
Max 12 ya.
Oğlum sen hala sıkıntısın lan.
Ay çok sınavlardan çıkmış gelmiş buraya.
Kanka sınavlardan kaç aldın? Matematikten kaç aldı? Ben matematiğe girmedim amına koyayım.
Dolduruyorum. Ortada düşman var.
Öldüm ama. Kanka ses zaten nasıl <coughs> Pardon kanka. <laughs>
A'da düşman görüldü.
Sikeyim.
Kanka yok lan, telefona bakıyordum.
Aman koyayım, ilk Valorant oynadığımda telefondan oynuyorum diye hiçbir şey aklıma gelmedi. Sikeyim, ıskar aklıma geliyor ya. Sikeyim şimdi kendimi.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez miyim?
Bekle bekle, o öyle olmaz bak.
X. Anayın sesi geldi. <laughs> Spike A'da Malsova ne yapıyorsun?
Yok amına koyayım, vururlar oğlum ben.
Reportlasana şimdi gerizekalı banyesine güleyim ana.
Gel kara kaçar.
Orospu çocuğu.
Oğlum ne kızıyorsun amına koyayım?
Silahına bak.
Kürtler eşeği sikiyoruz diyorum ya.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Öyle sikeyim.
Bunu unutmayın.
12 yaşındaki çocuk, özür dilerim, Efe versene.
<laughs> Kanka.
Orospu çocuğu, sen ananın götlerini sikeyim.
Lan.
<laughs>
F5 vereceğim. F6'ya bastım yanlışlıkla.
HS'ydi. Ölüyorum. Ölüyorum. Ananı sikeyim, ölüyorum. Ölüyorum. Hii. Ananı sikeyim. Hii.
Şey izledim.
Ne dersin Şu kanatları esnetelim mi?
Ben bir daha küfür etmeyeceğim kanka.
Kim olur?
Hii. Hii. Pinge bak, ananı sikeyim.
Tamam o zaman FF vereceğim. Hani küfür etmeyecektin?
Aa. Aa.
Gecko ananı yayacağım YouTube'da.
Yok. Oğlum çok boş yapıyorsun ya.
Konuşma lan.
Gardınızı düşman.
<laughs> Aslana kanka.
Konuşma lan, kapa çeneni, seni öldürürüm lan.
Hadi YouTube'a attım amına koyayım Allah için. <laughs>
Esra.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var. Real amcıq və göt əmirəm. Yalayıram. Qadını dilimlə boşaldıram. Masaj edirəm. Bütün xidmətlər pulsuzdur. Real istəyən xanımlar buyurub WhatsApp nömrəmə yaza və zəng edə bilərsiniz. WhatsApp nömrəmi deyirəm.
051 566 45 72. Bir də təkrar eləyirəm. 051 566 45 72. Real istəyən xanımlar buyurub yaza və zəng edə bilərsiniz. Heç bir xanım qorxmasın, utanmasın. Bu həqiqətdir. Dediyim sözlərə başımla.